Merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Videomuzun içeriğine geçmeden önce sizden ricam abone olun, paylaşımlarda bulunun, yorumlar yapın ve beğen butonuna tıklayın. Rica ediyorum. Bizim için çok önemli, çok değerli. Şimdi videomuzun içeriğine geçebiliriz. Hadi. Evet sevgili arkadaşlar, bugün hep beraber bir paket açılımı yapacağız. Paketimizin içinde bir öğütücü var, kahve öğütücüsü. Tabii ki sadece kahve öğütür diye düşünmüyorum. Birçok şeyi de öğütebileceğine inanıyorum. Bakacağız, deneyeceğiz ve göreceğiz. Bugün geldi. Hiç zaman kaybetmeden hemen açıp deneyip sizlerle paylaşmak istedim. Hadi bakalım bu arkadaşı bir tanıyalım. Evet, şimdi hemen açalım ve tanışalım. Zor çıktı. Evet, işte sevimli arkadaşımız. Gayet şık bir tasarıma sahip. Gayet güzel. Plastik bir kapağı var. Yanında bir aksam var. Bununla işlem oluyor. İç hacmi yetmiş beş gramlık. Gördüğünüz gibi içinde keskin bıçakları var. Evet. Dediğim gibi yetmiş beş gram iç hacmine sahip, iki yüz yirmi iki yüz kırk volt ve yüz seksen wattla çalışıyormuş. Hadi bakalım nasıl öğütüyor. Evet sevgili arkadaşlar, aletimizin fişini taktık tabii ki. Ben en önce <laughs> pirinç öğütmek istiyorum çünkü biraz sonra işime yarayacak, bana lazım olacak. Evet, hemen haznemizin içine pirinçlerimizi koyalım. Ve evet arkadaşlar, bakalım. Gördüğünüz gibi gayet başarılı.
Tuz şeklinde oldu. Evet, bence gayet başarılı pirinç üzerindeki deneyimiz. Şimdi diğerlerine geçelim hadi. Evet arkadaşlar, şimdi de ben biliyorsunuz çok sıklıkla kullanıyorum keten tohumu. Keten tohumunu içine alıyoruz. Arkadaşlar özellikle yoğurtlarınızın içine koyun. Böyle öğüttükten sonra, öğütmeden de olur gerçi de, öğütünce daha güzel oluyor. Ya da salatalarınızda. Biliyorsunuz değil mi? Keten tohumunun mucize bir tohum olduğunu. Sevgili arkadaşlar, lütfen e, tepeleme doldurmayın. Çünkü keten tohumu e, öğütüldüğü zaman hacmi çoğalıyor ve taşabilme e, <laughs> riski de tabii ki çoğalıyor. Şimdi taşabilir. Heh, taşmadı. Şöyle sevgili arkadaşlar, çok güzel öğütüldü. Gerçekten un gibi oldu. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, şimdi sıra kahveye geldi. Biliyorsunuz ki kahve taneleri daha sert bir yapıda olduğu için öğütmesi de gayet zordur. Hatırlar mısınız? Büyük büyük annelerimiz elde kahve çekme aletleriyle yaparlardı o işi. Şimdi nostalji oldu. Gerçi hala kullananlar vardır. Evet, bakalım kahveyi nasıl öğütecek? Muhteşem bir koku. <laughs> Gerçekten çok başarılı. Hemen.
Onu da boşaltıyoruz. Şimdi özellikle temizlemek için hemen size onu da göstereyim. <laughs> En önce fişini çıkartın tabii ki. Ben şöyle bir fırça kullanacağım. Silikon ya da normal fırça. Çünkü e, aleti tabii ki bulaşık makinesine ya da suyun altına sokmamız doğru değil diye düşünüyorum. Şöyle en son kahve yaptığımız için şöyle bir fırça yardımıyla en önce temizleyelim. Yani aslında bu bile yeterli, temizlenmiş gibi duruyor ama tabii ki bizim içimize sinmez, biliyorsunuz hanımlar. Hemen şöyle hafif nemli bir bezle ya da mutfak havlusuyla, hafif nemli olabilir, kuru bile olsa olur. Şöyle alırsak eğer içini, evet, gayet temiz. Sevgili dostlar, inanın evde kullandığım eski emektarın bozulduğuna sevindim. Çünkü bana bu yeni arkadaşı tanıştırdı ve bu arkadaş beni gerçekten mutlu etti. Gayet güzel, gayet başarılı bir öğütücü. Yani eğer alırsanız memnun kalacağınızı biliyorum. Sevgili arkadaşlar, lütfen sizler de kullandığınız e, aletlerin, cihazların markalarını ya da memnun olup olmadığınızı belirtin yorumlarda, birbirimizle paylaşalım. Fikirler paylaştıkça güzelleşir, değer kazanır biliyorsunuz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Lütfen, lütfen beğenir misiniz? Lütfen paylaşır mısınız? Abone olmadıysanız lütfen, vallahi bedava, abone olur musunuz? Hayatınızdaki bütün kötülükleri öğütün. Size sadece güzellikler kalsın. Hoşça kalın.